Basın mensupları, değerli arkadaşlar, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli kardeşlerim, bugün burada 30 Ağustos Zafer Bayramımızın yıl dönümünde sizlerle birlikte Trabzon'da bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Trabzon İl Teşkilatımızla bu basına bilgilendirme toplantımızdan sonra bir istişare toplantısı gerçekleştireceğiz. Akabinde vatandaşlarımızla buluşacağız. Daha sonra ilimize yeni atanan kıymetli valimiz ve belediye başkanımızı, Büyükşehir Belediye Başkanımızı ziyaret edeceğiz. Akabinde de Şal Pazarı'na geçerek orada yeni ilçe binamızın açılışını gerçekleştireceğiz. Partimize katılan, yeni katılan arkadaşlarımıza rozetlerini takacağız. Üyelik kayıtlarını yapacak arkadaşlar. Akabinde de yine Şal Pazarı'nda akşam saatlerinde 30 Ağustos Zafer Bayramı sebebiyle düzenlenen festivale sanatçılarımızın, orada halkımızın, her kesimden insanın katıldığı festivale katılarak Trabzon ziyaretimizi, bugünkü ziyaretimizi sonuçlandıracağız. Ben öncelikle davetleri ve program hazırlıkları için Trabzon İl Teşkilatımıza, yine Trabzonlu hemşeriniz, aynı zamanda İstanbul İl Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Dursun Bey'e, İl Başkanımız Mehmet Bey'e, diğer emeği geçen tüm arkadaşlara, burada emek veren Ocak Başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, yöneticilerimize, kadın kollarımıza, hepsine sizlerin huzurunda bir kere daha teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Tabii bir seçim geçirdik. Seçimlerde tabii Büyük Birlik Partisi olarak biliyorsunuz her seçim çevresinde her ilde kendi amblemimiz ve adaylarımızla katıldık. Trabzon'da da 6 milletvekili adayımız vardı. Oktay Acar Bey kardeşimiz birinci sıra adayımız ve diğer adaylarımız gerçekten çok başarılı çalışmalar yürüttüler. Ve ciddi de bir oy aldılar. Özellikle kendi ilçesi olan Arsin'de, diğer ilçelerimizde. Ben dolayısıyla Trabzon teşkilatımızı, özellikle Oktay Bey ve diğer milletvekili adaylarımızı çalışmalarından dolayı ve Katkılarından dolayı, partimize olan hizmetlerinden dolayı, davaya hizmetlerinden dolayı bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Sonuç tabii ki milletimizin takdiridir. Fakat biz seçimlerden önce de söyledik. Milletimiz, biz Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız. Ve elbette ki Cumhurbaşkanı adayımız seçimi kazandı. Cumhur İttifakı mecliste çoğunluğu elde etti. Lakin biz o zaman da söylemiştik. Büyük Birlik Partisi bir grupla mecliste olsaydı bir denge olurdu. Ve milletimizin taleplerinin yerine getirilmesi noktasında da daha etkili bir pozisyonda olurdu. Şimdi bakıyorsunuz emeklilerimizin gerçekten büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Bunu ilk dile getiren ben oldum, biz olduk parti olarak ve hala ısrarla dile getiriyoruz. Emeklilerimize verilmeyen bu zammın memurlarımıza verilip emeklilerimize verilmeyen, kamu işçilerine verilip emeklilere verilmeyen bu zammın mutlaka ama mutlaka en kısa zamanda verilmesi gerekiyor. Yılbaşı değil, hatta mümkünse Ekim'i bile beklemeden verilmesi gerekiyor ve geriye dönük olarak Temmuz'dan itibaren verilmesi gerekiyor. Bunun düzenlenmesi lazım. İşte Büyük Birlik Partisi mecliste bulunsaydı, milletimiz bu dengeyi sağlayabilseydi ne olurdu? İşte Refah Yol dönemindeki gibi olurdu. Hatırlayın, Refah Yol döneminde biz yine iktidarı dışarıdan destekleyen bir partiydik. 7-8 milletvekilimiz vardı. O zaman hatırlayın, rahmetli Erbakan Hoca asker kesimine %100 bir zam yapmıştı. Memura da %50 vermişti. Bunun üzerine rahmetli şehit liderimiz Muhsin Başkanımız, Büyük Birlik Partisi, diğer milletvekillerimiz dediler ki bu zammı, yani askere verilen %100 zammı diğer memur kesimine de uygulamazsanız biz desteğimizi çekiyoruz dediler. Onlar önce Muhsin Başkan'ın blöf yaptığını sandılar. Fakat bir hafta sonra gidip bununla ilgili mecliste bir adım atılınca hemen o zam ne oldu? Tamamen memurların tamamına verildi. Askere ne verilmişse %100 memurlara da verildi. İşte bu Büyük Birlik Partisi'ni milletimiz meclise göndermiş olsaydı bugün emeklilerin yaşadığı bu durum yaşanmazdı. Asgari ücretli bu durumu yaşamazdı. Hayat pahalılığıyla mücadele de daha, daha başarılı olunurdu. İşte haftalardır bahsediyorum. Vergideki adaletsizlik. Vergi, onu da bazıları yanlış yorumluyorlar. Ben servet vergisinden falan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim şudur. Ben diyorum ki çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alacaksın. Yani akaryakıt alırken asgari ücretliyle Türkiye'nin en zengini aynı vergiyi ödemesin diyorum.
Biz niye aylık kazancı milyonlarca lira olan bir ailenin ya da bir vatandaşın kullandığı, konutta kullandığı doğalgazı devlet niye sübvanse eder ya? Bunun kadar yanlış bir şey var mı? Buralarla ilgili mutlaka ama mutlaka düzenlemeler yapılması lazım. İşte Büyük Birlik Partisi mecliste olsaydı, bugün bunları burada söylüyoruz ama mecliste bir grupla biz bulunsaydık, biz orada denge olur ve bunlara müsaade etmezdik. Elbette ki İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin, Antalya başta olmak üzere PKK'nın uzantısı HDP'nin desteğiyle Millet İttifakı, özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi CHP tarafından 2019 seçimlerinde kazanılmış olan bütün belediyelerin onların elinden alınarak milli, yerli, İslami, yani inanç ve kültür bilincinde olan Cumhur İttifakı'na geçmesi için de elbette ki Büyük Birlik Partisi üzerine düşeni orada da yapacaktır. Bizlere, bütün Müslümanlara, bütün inanan çevrelere, hatta bütün dünyadaki hangi dine mensup olursa olsun, hangi ahlak görüşüne mensup olursa olsun, LGBT onursuzluğuna karşı çıkanları bu şekilde değerlendiriyor. İşte bu CHP'nin grup başkan vekili. Kendisinin bir ahlak ve inanç fukarası olduğunun farkında bile değil. İşte o belediyeler aynı zamanda sadece PKK değil, bu sapkınların da yuvası oluyor. Onların da desteklendiği, fonlandığı, büyütülmesi için her türlü desteğin verildiği yapılara dönüşüyor belediyeler. Onun için bu onursuzlardan da, bu kültür ve inanç, iman fukaralarından da, hatta daha da ilerisi bu kültürümüzün ve inancımızın düşmanı olan bu kişilerden de bizim oraları kurtarmamız gerekiyor. Onun için buralarda şahsi hesap yapamayız. Buralarda birlik olmalıyız, beraber olmalıyız ve teröre karşı da işte bu ahlaki terör diye nitelendiriyoruz biz bu sapkınlıkları, bu LGBT'lileri, diğerleri, ahlaki teröre karşı da bizim birlik olmamız lazım. Ve Türkiye'yi buralardan temizlemek için işte önce yuvalandıkları o CHP'li belediyelerden kurtarmak gerektiğini düşünüyoruz.
Kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları, biraz önce de ifade ettim. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Öncelikle Necip Türk milletinin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı ve kahraman ordumuzun Türk Silahlı Kuvvetler Günü'nü tebrik ediyorum. Rabbim bizleri elbette ki bir daha Kurtuluş Savaşı'na mecbur bırakmasın. Ama Malazgirt gibi, 30 Ağustos gibi, İstanbul'un fethi gibi nice zaferleri yine bu Müslüman Türk milletine Rabbim nasip etsin inşallah diyorum. Kıymetli kardeşlerim, tabii ki bu vesileyle Malazgirt'ten, yani Sultan Alparslan'dan Kurtuluş Savaşı'na, 30 Ağustos zaferimize, Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya, Atatürk'e kadar tüm kahramanlarımızı, tüm komutanlarımızı, tüm askerlerimizi, tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. <clears throat> Onlar bizlere hür, müreffeh, bağımsız bir devlet bıraktılar. Bir cumhuriyet bıraktılar. Bizlere düşen de bizden sonra gelecek nesillere bu hür ve bağımsız olarak devraldığımız bu devleti, bu vatanı, bu ülkeyi emanet etmektir. İşte bizim Büyük Birlik Partisi'nin, Büyük Birlik Partilerin, Alperenlerin, Nizam-ı Alem ülkücülerinin en büyük hedeflerinin başında da bu gelmektedir. Bakın son günlerde yine başta Pençe Kilit operasyon bölgesi olmak üzere, Pençe Şimşek operasyon bölgesi olmak üzere terörle mücadeleden şehit haberleri geliyor. Şehitlerimiz geliyor. Kimisi kahpece kurulan bir pusuda hayatını kaybediyor, şehit oluyor bir EYP'nin patlamasıyla. Kimisi bir efendim işte terörle mücadelede sahadayken bir kahpe kurşunla şehit oluyor. Kimisi bu mücadeleler sırasında yaşanan kazalarda hayatını kaybediyor, şehit oluyor. Ben tüm Mehmetçiklerimize, şehit olan tüm askerlerimize de bir kere daha Yüce Allah'tan mekanları cennet olsun diyorum. Allah rahmet eylesin. Ailelerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Kahraman silah arkadaşlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Aziz ve Necip Müslüman Türk milletinin başı sağ olsun diyorum. Ve Rabbim o kahramanlarımızı hiçbir zaman yalnız bırakmasın. Her daim onların yar ve yardımcısı olsun. Allah, Yüce Allah askerimizi, polisimizi her daim mansur ve muzaffer eylesin inşallah diyorum.